EcoCare %100 geri dönüşümlü kumaşlar. Bu geri dönüştürülmüş kumaş olayı koca bir kakıtma. Size ikinci el kumaş değildir büyük ihtimal ama tekstilde kullanılan kumaşların artıklarından kalan kumaşları tekrar geri dönüştürüp kakıtıyorlar. Bunu yemeyin. Bu iyi bir şey değil. Hangi proseslerden geçtiğini kimse bilmiyor. Kimse açıklamıyor. Neymiş? Doğayı koruyacakmışsın. Tabii ki de doğayı koruyacağız. Önce bir kendimizi koruyalım. Niye ikinci el kumaşın bilmem nesinden kullanayım ki yeni aldığım bir şeyi? Yeni temiz şeyi verin. Öyle saçma şey mi olur? Bir de bunu üstüne fiyat koyup satıyorlar yurt dışında. Neymiş efendim? Eko ürünmüş. Kusura bakmasınlar. Kızdım. Evet, buna ne demiştik? Bunun da 13.000 lira fiyatı vardı. Yine yani 6 ay kullanacağım için sadece öyle öngörüyorum. Öngörüm bu. Kendileri de demiş zaten, bakın adamlar şey dürüst. 0-6 ay 9 kiloya kadar. Bundan sonrası olmaz. 13.000 lira. Yani bence biraz fiyatlı. Devam edelim. Bebelov hamak bebek beşik. Hemen açalım. Bu da biraz ufakça bir ürün. Çok büyük değil. 25 kilo maksimuma kadar taşıyor demiş ama <laughs> yani ben hiç inanamadım, göreceksiniz. Fiyatı 1900 lira.